Sevgili gençler merhaba. Irmak Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 soru 3 çözüm yapacağız. 3 soru 3 çözüm videolarımızdan bir tanesini daha çekeceğiz. Sizin için 3 tane soru hazırladım. 3'ü de problem. Hatta birisi üslü sayı, birisi problem, birisi de mutlak değer için daha uygun olur sanırım söylersek. Şimdi şöyle ilk sorumuza bir başlarsak şöyle büyütelim. Bence yeteri kadar görebiliyorsunuz. Demiş ki bize 2 üzeri n, 2 üzeri n artı 1, 2 üzeri n artı 2, 2 üzeri n artı 3, 2 üzeri n artı 5'e kadar yukarıdaki şekil 1'de üstlerinde üslü sayılar yazılı olan 6 tane kutu yan yana dizilmiştir diyor. Her adımda en soldaki kutu bu tarafa gidiyormuş. En sağa alınıyormuş. Sonra şekil 2'deki dizilim elde ediliyor. Mesela bu ne yapmış? Şöyle gösterelim. Bunu tutmuş, en başa göndermiş. Burada n artı 1 kalmış. Sonra bir sonrakinde 2 üzeri n artı 1 alacak. Tabi buraya atacak. Ne kalacak elimizde? 2 üzeri n artı 2 kalacak başta. Peki bu ışıkta devam edersek 202. adımda elde edilen dizilimdeki en sağdaki 3 kutu. Şimdi 202. adıma geldiğimde bir kere şunu düşünmem lazım. Bunlar kendini 3, 6'da bir tekrar ediyorlar değil mi? 202. adımda acaba nasıl bir şekilde olur diye düşünürsek bunu 6'ya böldüğümüz zaman kaç yapacak? 18, şöyle 22 diyelim, yine 18, şöyle 4 kalacak. Demek ki bu ne yapıyormuş arkadaşlar? 4. basamağı olduğu için 4. basamaktaki şeklini alacak, tamam mı? Şöyle tekrar. Kalem niye böyle yazıyor ya? Şöyle yapalım. Hiçbir şey değişmedi. Şöyle 6'da bir kendini tekrar etti. Kalanım 4 olduğu için ben aslında 4. adıma bakacağım ve burada şunu görebilirsiniz. Birinci adım dediği zaman 2 üzeri n artı 1, ikinci adım dediği zaman 2 üzeri n artı 2 ise mantıklı olarak dördüncü adım dediği zaman 2 üzeri n artı 4 burada olur. 2 üzeri n artı 3 burada olur. Hep ne yapıyor? Bir tane artarak devam ediyor. Çünkü bak n artı 1 diye. N artı 5 burada olur. Zaten daha fazlası yok. 2 üzeri n artı 6 olmadığı için buraya 2 üzeri n'i koyacağım ben mecbur. Tamam mı? Sonra buraya 2 üzeri n artı 1'i koyacağım. Buraya 2 üzeri n artı 2 ve son olarak 2 üzeri n artı 3'ü koyacağım. Oldu mu? 6 tane yazdım değil mi? Benden istediği şeye baktım şimdi. Sağdaki 3 kutunun üzerinde yazan sayıların çarpımı. Şunu biraz büyütelim. Biraz da şöyle kaydıralım. Sağdaki 3 tane kutumuzu alırsak arkadaşlar bizim sağdaki 3 kutumuz hangisi? İşte bunlar. Şunlar. Çarpımı diyorsa biz üslü sayılarda arkadaşlar çarpma yaparken ne yapıyorduk? Tabanlar aynısı, sadece üstlerini topluyorduk değil mi? O yüzden ben bunların üstlerini toplayacağım şimdi. Ne olacak? 2 üzeri n artı 1 artı n artı 2 artı n artı 3 dedim, 8 üzeri 15'e eşitmiş. Bunu bir düzenlersem 2 üzeri 1, 2, 3. 3n artı 5, 6 oldu. Eşittir. Şimdi 8 2'nin küpüydü. O zaman 2 üzeri 3 çarpı 15 dersem 2 üzeri 45 yaptı. Doğal olarak 3n artı 6 dediğimiz sayı 45'e eşitse buradan 3n eşittir 39 yapar değil mi? Aynen. Buradan da n eşittir 13 geldi. Cevabımız da ne oldu? Ceyhan oldu. Şöyle geri gidelim bakalım. Cevabımız da Ceyhan oldu. Tamam mı? Bize n değerini soruyordu değil mi? Aynen. 2 üzeri n üzerindeki n değerini soruyormuş. N değerimiz de bizim kaç olacak arkadaşlar? 13 olacaktır dedim. Ve ikinci sorumla devam ediyorum. Soruları buraya koyarken biraz büyük koyuyorum galiba. Biraz daha küçük koyacağım bundan sonra. Diyor ki şekildeki dik dairesel silindir biçiminde arkadaşlar 12 mililitrelik deney tüplerimiz varmış bizim. Önce 10 eşit parçaya bölünüyormuş. Ondan sonra da her biri kendi içerisinde 4 eşit parçaya bölünüyormuş. Bak dikkat edin. 10 tane eşit parçaya bölünüyorsa 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane varsa burada o aralıkların her biri 12 bölü 10'dan kaynaklı 12 bölü 10'dan kaynaklı olarak 1,2 mililitre olacak. Tamam mı? Bunu atlamadım. Sonra şekil 1'deki deney tüpünde ok yönünde gösterilen kısma kadar, buraya kadar doluymuş. Sonra deney tüpündeki sıvı miktarını bir kimya deneyi sırasında kullanıyormuş ve şekil 2'deki kadar kalıyormuş. Ne kadar kullanılmıştır diye soruyor bana. Bir kere şuraya baktığınızda size yaklaştırarak göstereyim. Bakın. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane o 1,2'den kullanmış. 6 çarpı 1,2 mililitre dedim. Artı. Şimdi neye dikkat edeceğim ben burada? Şuna dikkat edeceğim. Eğer ki şunların arası kaç tane parçaya bölünmüştü? 4 tane eşit parçaya mı bölünmüş? 4 eşit parçaya bölünmüşse her 1,2 mililitreyi 4'e böldüğünde 0,3 mililitre olacağını bilirsin o minik aralıkların. Ve doğal olarak da burada şurada dikkat edersen 1, 2 tane ondan kullanmış. Yani artı 2 çarpı 0,3 diyeceğim. Burasını düzenlersem 7,2 artı 0,6'dan dolayı burası 7,8 olacak. Yani şu haliyle burada 7,8 mililitre sıvımız varmış arkadaşlar. Buraya baktığımızda ise 1, 2, 3 tane 1,2'lik kullanmış. 3 tane 1,2'lik o tam aralıkları kullanmış. Artı bir de o tam aralığın üstüne <clears throat> dikkat edin. Şurada bir tane küçük aralıktan kullanmış. Yani 0,3 mililitre kullanmış oldu. 3,6 artı 0,3 dersem de buradan 3,9 mililitre kaldığını görürüm. Ne kadar kullanıldığını soruyordu bana. 7,8'den 3,9'u çıkarırsanız 3,9 mililitrenin kullanılmış olduğunu da görebilirsiniz. Cevabımızda hemen bakalım. Edirne şıkkında var. Sevgili gençler, tamam mı? Bununla geçtim.
Bugün çok konuştum. Çenem yoruldu konuşmaktan. Biraz küçültelim, göremiyorum çünkü yine tamamını. Evet. Aşağıda aynı kalemin bir kısa diğeri uzun olan iki modeli gösterilmiştir diyor. Peki. İki modelin silgili kısımların uzunluğu aynıdır diye söylüyor. Yani şuraların ikisinin de x olduğunu bize zaten söylüyor. Diğer kısımlara biri daha kısadır. Gördüğünüz üzere şu daha kısa zaten, bu daha uzun. Bu iki kalem birbirine paralel olarak uçlarından hizalandığında şu görüntü oluşuyor diyor. Peki mutlak değer içerisinde x eksi z ifadesini soruyor. Ben olsam önce şunu yapardım. Burası x, burası ne? Y'ye eşit. Ondan sonra şurası neye eşit? Z'ye. Burası neye eşit? X'e. O zaman direkt şunu söyler miyiz biz? X artı y dediğimiz şey aslında zaten z'ye eşit miymiş? Bizden istediği şeyi düşündüğümüzde ise x eksi z'yi istemiyor mu? Bunu buraya atalım. X eksi z. Bunu da buraya atalım. Eşittir eksi y dedim. Şimdi sizden istediği şey bunun mutlak değeri ise ben bu ifadenin mutlak değerini aldım. Doğal olarak bunun da mutlak değerini aldım. O zaman mutlak değer içerisinde x eksi z ifadesi mutlak değer içerisindeki eksi y dışarı nasıl çıkıyor arkadaşlar? Y mutlak değer y, o da y olarak çıkıyor değil mi? Hatta derste anlatırken şunu da söylemiştim. Yine bir üstünden geçmek isterim. Mutlak değer içerisinde eksi a denilen ifade zaten mutlak değer içerisinde a'ya eşittir demiştim. Çünkü mutlak değer içerisinde eksi a demek eksi 1 ile a'nın çarpımı demek. Sen bunu eksi 1 çarpı mutlak değer a diye yazabilirsin demiştim. Eksi 1 dışarıya 1 diye çıkar. 1 çarpı mutlak değer a olur. O da zaten neye eşit olur? Mutlak değer a'ya. Yani zaten mutlak değer içerisindeki eksi a eşittir mutlak a dedik. Bu da dışarıya ne diye çıktı? Pozitif eksiye gitti. Artıya olarak çıktı. O yüzden kesinlikle eşittir diyorsa cevabımız ne olması gerekiyor? Bursa olması gerekiyor. Tamam mı? Bitti. Bir tane daha 3 soru 3 çözüm videomuz bitti arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz ki siz bu güzel sorular her yayınlandığında bildirimlerini alın. Bu konuyla ilgili konu eksiğiniz varsa da mutlak değer konu anlatımımızı açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.